Aldanma. Nasıl geçer bu acı? Buna can mı dayanır? Bin yıl geçse de yine hüngür hüngür ağlanır. Bu zulmü yapan insan hayvandan da aşağı. Şeytana uyabilir. İnsan budur, aldanır. Önce sızar bu acı, sonra olur çağlayan. Yüreği pare pare bir anadır ağlayan. 80 küsur milyondan yok mu bir ehli vicdan? Elin kolun yok mu ki nedir seni bağlayan? Ana dolu değil mi atam senden emanet? Burası başkalaşmış, hakim olmuş cehalet. İyi olmak çok zordur, bu topraklar çok kirli. Temizlemek içindi yaptığımız tüm hizmet. Kalbimizde yer eden en kıymetli değerler. Kör olunca bir millet yıkıldı birer birer. Ne medrese ne kışla, ne adalet ayakta. Siyasetle kirlenen camilerse en beter. Ağlayıp durdum her gün. Zindan oldu geceler. Düğümlendi gırtlakta acı dolu heceler. Dilim demedi ama içimde çok beddua. Aydınlık çağı yıktı karanlık düşünceler.
Ax lê dayê mêrhênawî bo min kovanek mezin e.